Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Şöyle size ugut.
Hocam bunu buğdayı çimlendirerek yapılıyor.
Nasıl yapıyoruz hocam bu ugut tatlısını?
Buğdayı çimlendiriyorsunuz. Bu çim haline geldiğinde bunu kaynatıp hiç şeker katmadan çikolata gibi tatlıdır zaten kendisi. Hani bizim Taraklı'da da Uhud kanseri unut derler.
Sakarya'nın Taraklı ilçesinde.
Evet, Sakarya'nın Taraklı ilçesinde.
Ugut kanseri unut.
Evet, bütün hücreleri yeniler.
Evet, Ziraat Odası yapmış bunlar. Çok güzel.
Aynen, Ziraat Odası şöyle.
Evet arkadaşlar, buğdayı çimlendiriyoruz.
Buğdayın çimini kaynatıp Aynen, hiçbir katkı maddesi kullanmadan bu kıvamı aldırtıyorsun kaynatarak.
Çimini kaynatıyorlar. Kaynaya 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 sonunda böyle oluyor.
Aynen.
Ve şekerli oluyor kendisi.
Şekerli oluyor hocam.
Bakalım içerinde gerçekten hiçbir madde yok mu?
Bakabilirsiniz.
Ugut tatlısı, buğday çimi, marmelatı. Başka hiçbir şey yokmuş, evet. Ugut tatlısı, buğday çimi, marmelatı, buğday çimi, suyu, un varmış içinde abi. Bir de su varmış. Başka bir şey yok. Ugut, kanseri unut. Güzelmiş ha. <laughs> Hayırlı işler.
Geyve'nin de Yörükler Mahallesi'nde Peynirci Muharrem'de mevcuttur.
<laughs> Tamam, Geyve Yörükler Peynirci Muharrem'de mevcut arkadaşlar. Ne kadarmış? Fiyatı da 190 lira. Ne kadar gramajına da bakalım. 650 gramlık şişede satıyorlar. Taraklı'da üretilmiş arkadaşlar. Ziraat Odası, güvenerek alabilirsiniz.